Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü video kanalımızın en değişik videosu olacak. Normalde biliyorsunuz insanlar bizi Japonlara karşı olan ters tutumumuzla biliyorlar. Ama bu video tamamen bu algıları değiştirecek. Peki nasıl? Dünya finaline giden Japon e-sporcular benim söylediklerimde ne kadar haklı olduğumu görüp özür dilemek anlamında bir video konuşması yapmışlar. Anlamayanlar için videoda hipnozu seviyoruz diyorlar.
Hipnozus Zebio Luz.
Evet, şimdi videoyu izlediniz. Şaka bir yana videonun gerçek hikayesi şu. Biliyorsunuzdur Clash Royale Dünya Finali turnuvası başlamıştı. Yanlış bilmiyorsam bizden de Siyok turnuva sunucusu olarak davet edilmişti. O da oradaki Japon arkadaşlara böyle bir video çektirmiş sağ olsun. Bugün günüm bayağı yorgun ve stresli geçmişti açıkçası. 200 kupa kaybetmiştim. Oyunda da 2400 kurdeleye gerilemiştik. Ama bu bahsettiğim videoyu görünce keyfim yerine geldi. Ard arda güzel maçlar kazandık. Hatta maç tekrarlarını da şöyle paylaşayım. Sadece arada bir tane maç kaybettik. O da köstebek eşleşmesiymiş. Ya ki bu maçta ucu ucuna gitmişti. Bu adam bana bayağı bir toksiklik yaptı ama dediğim gibi keyfim yerinde olduğu için çok aldırmadım. Onun dışında güzel zaferler kazandık. Tekrardan aynı yere geldik. Şu anda küreselde galiba top 1300'de olmamız lazım. Yine bir bakalım. Evet, yani 1337'deyiz. Yerelde de ilk 15-20'deyiz. Ayrıca böyle bir jest için de Semih'e çok teşekkürler ediyorum. Onun da başarılarının devamını diliyorum. Şimdi dönelim konumuza. Biliyorsunuz ki yeni sezonla beraber 2 vs 2 kupa modu gelecekti. Gelecekti derken gelecek zaten, altta hatta süre belirtmişler. Başlamasına 10 gün 8 saat yazıyor. Bugün 2 vs 2 maçları yapacağız. Tek sıkıntım şu, artık 2 vs 2'de kupa kasılacağı için yanımızdaki elemanın oynayışı da çok önemli. Örneğin karşı taraf fıçı atıyor, biz tomruk atıyoruz ama yanımızdaki eleman da bizim atacağımız tomruğu hesaplamayıp böyle kendi elindeki büyüler işte oklar, tomruk falan filan atıyor. Ama bu yüzden böyle hatalar yapıla yapıla yanımızdaki elemanın salaklığı yüzünden aslında maç kaybetmiş oluyoruz. İşte yeni sezonda bunları görmekten korkuyorum. Ama onun dışında bu 2 vs 2 kupa modunun çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Sonuçta illaki random insanlarla da girmek zorunda değiliz. Hani yani tanıdığımız, bildiğimiz oyuncularla da girebiliriz. Böyle bir avantajımız da var. Diyelim ve şimdi ilk rakibimizi bulalım. Tabii ki modun gelmesine daha 10 gün var. O yüzden kupa modunda oynayamıyoruz. Yani burada kupasız oynuyoruz. Deste olarak bir oduncu balon destesi tercih ettim. İşte yanımızdaki elemanın burada oynayışı çok önemli olacak. Umarım böyle bir rezillik çıkmaz bu videoda. Oduncu avantajımız var gece cadısına karşı. Mod hakkında bir yorum yapmamız gerekirse arkadaşlar bence gayet güzel düşünülmüş. Fıçıyı bok gibi attık. Yanımızdaki adam şimdi küfretse ben ağzımı açıp bir şey demem mesela. Oduncuyu atmaya gerek yok burada bence. Arkadan silahşörle çıkalım. Benim yorumum şu, oyuna bir farklılık lazım da artık sürekli aynı şeyler tabii bir yerden sonra baymaya başlıyor. Bu 2 vs 2 kupa modu bence çok iyi olmuş. Ya bir farklılık olmuş en azından. Şöyle bir yarasa bırakalım burada. Silahşör zaten ölecek, o önemli değil. Şunun önünü dolduracağız ama bir oduncu balon gelebilir. Lan sakın özellik basma burada bak, gerekmez. Ama şimdi olsun, balonu da atacağım. Sağ, sol tarafa savun lan. Hadi bakalım, sana güvenmeye çalışıyoruz. Bir buz ruhu, ben gene işimi garantiye alayım. Evet, buz ruhu fena iş yaptı orada gerçekten. Ulan son saniye Tesla yetişti. Sadece ölüm hasarı vuracağız orada balonun bombasıyla. Yani beklenti çok yüksekti o balondan da olmadı.
Aslında bu oyunda moral motivasyon çok önemli arkadaşlar. Bazen psikolojik de maç kaybedebiliyoruz. Mesela çok sinirliyken hata yapmak kaçınılmaz oluyor. Dediğim gibi bugün mesela birden o video ile beraber de keyfim yerine geldi. O yüzden ard arda 7-8 maç kazandık ve kaybettiğimiz kupayı çıkardık. Adam da sürekli ikiye bölüyor. Aslında ikiye bölmesini gerektirecek bir pozisyon da yok. Zehir atmasın diye mi hani acaba yapıyor? Hepsinin canları gitmesin diye falan diyeceğim ama bilemiyorum. Bu taraftan girmeyi deneyeceğiz. Ulan oduncu da bu tarafta iş yapar ama neyse artık deneyeceğim. Balonu şu anlık döndürmedik. Denesek de Tesla atacak. Burada evet savunmayı sadece bu adama da yıkmayalım. Ayıp olur. Şöyle bir buz ruhu bırakalım. O vurmaz bile balıkçıya. Çok güzel. Balonla girebilir miyiz? Tamam adamsın lan. He, şu muhafızları çıkar elinden artık, bir şeyler at. Evet güzel. İki taraftan girsek mi? Balıkçı çek lan. Yani balıkçının da hiç işte acelesinin olmaması özellikle çok sıkıntı oluyor. Şimdi buradan bir şey çıkmaz. Bir oduncu deneyebiliriz. Savunmayı ben mi yapsam? Yok yapmayacağım. Biz buradan bir oduncu balon girelim. Evet. Buradan pek savunma yapacak bir durum da yok. Yani mızraklıları pek güzel kullanmadı ama olsun. Ne yapalım şimdi? Daha ilk maçtan da adamlara sitem etmek istemiyorum bir yandan çünkü. Bir şövalye atalım. Gene bak benim balon döşedi. Gördünüz değil mi? Bizim adam gene bir şey yapamadı. Gerçi adam savunmayı falan yaptı. Helal olsun. Buradan şu ipneliğine iki taraflı denesek mi diyeceğim de hiç gerek yok. Bir varil. Adamlar şu an ne düşünerek böyle hamleler yapıyor acaba? Bir yarası atalım zehir bittiği gibi. Ya o seni kurtarmaz. Bir kartopu gene de atayım. Ha güzel, bu adam zeki. Bununla mı oynasak maçları diyeceğim de bir farklılık da lazım. Hep aynı adamla oynamayalım. Çünkü ilk 2 vs 2 maçımız ya. Gerçekten şöyle bir kanala baktım. Daha önce ben hiç 2 vs 2 videosu yapmamışım. Şimdi ya sadece buz ruhu atılabilir. Oo, hemen büyü dönmeye başlamak lazım. Şöyle bir varil. Büyü dönelim, büyü dönelim. Bu da yatmayacağım. Şöyle bir oduncu, ne olur ne olmaz savunmada lazım. Çok güzel. İyi oyun diyelim. Tamam şimdi ikinci rakibimizi de bulalım. Gerçi rakibimizden daha önemlisi olan dostumuz. İnşallah oynamayı bilen bir adam gelir. Şöyle salak salak hareket yapanlar oluyor ya. Bazen maçı satanlar falan denk geliyor. İşte bunlar çok önemli. Banzai mi? Şimdi bakın mesela kötü bir yorum yapmak istemiyorum. Bu videoya güzel başladım farkındaysanız moral olarak ama. Yani şu isimden oyuncu çıkmaz gibi. Bilmiyorum hani belki de ben yanılıyorumdur ama hiç de yanılıyormuşum gibi hissetmiyorum, onu da söyleyeyim yani. Evet. Şöyle bir buz ruhu. Roketi kuleye atmasın diye yaptım da illaki kuleye atacak orada. Şöyle bir silahşör atalım bir tık geriden. Roketi atamadı bu arada. Ya bu 5 iksirlik kart acayip zayıf. Hani nasıl efsanevi kart demişler bilmiyorum. Özellik yani basacak orada silahşörü yem edeceğiz. Şöyle bir kar topu. Şimdi bak kar topunun güzelliğini seyredin. Güzel bir varil de attım orada. Sen de bir şeyler at. Ha, teşekkür ederiz. Adamlar niçin özellik basmadı diyeceğim de gene de güzel hasar vurdular özellik basmamalarına rağmen.
Prenses orada bir üzüldü. Aslında sol taraftan girmemiz daha mantıklı olabilir. En azından kule enerjisi var ya. İkisi de vuracak. Şimdi gereksiz iksiri de harcamak istemiyorum bir yandan ama. Şöyle bir oduncu bırakalım en arkadan. Oduncu balon atağına ben hazırlık yapıyorum. Bana 9 iksir lazım. O yüzden atmadım bu arada. Şöyle bir balon. Bir de yarasa atalım şöyle. Balonu ittirecek şekilde. Belki kulübe gelir diyecektim. Gelmedi. Güzel lan. Aferin. Bravo diyelim lan. Ha, şu tomrukları at lan. Bakın yarasalarla balonu ittirdiğimiz için orada topu görmedi balon. Adamlar bile tebrik ediyor. Bizi diyor iyi domalttınız diyor. Evet. Tamam, buraya kadar gayet güzel geldik de bu sağ tarafı tahminen alacak. Ne alkış atıp duruyorsun? İlla ki şimdi bak buraya kadar güzel geldik diyorum böyle hani bir kötülük yapmıyorum. İyi bir niyetle konuşuyorum ama öyle aptal aptal emoji atmayın. Soldaki de benim ne alakam var diyor onun attığı emojilerle. Benim suçum nedir diyor. Şimdi şöyle bir buzruğu. Buradan bir varil bırakalım. Yani felaket kulesi fena olmadı. Domuzcuklardan daha az hasar yeriz. Ya şu acayip bir patlama olayı var şunun. Ya baksanız ya güzel bir savunma yaptık aslında. Ona rağmen bu kadar hasar yedik bir de. Tamam, bir oduncu. Bir kar topu buzruğu da atlamazsın. Ama atlayacak. Ulan ucu ucuna şerefsize bak ya. Oğlum ortadan falan şu kalenin enerjisini tüket lan. Ben de evet. Heh, atıyor gibi yaptım. Kandırdım bunu. Bir silahşör atalım arkadan. Şimdi biz bu tarafı hiç savunamayacağız zaten. Bizimki inşallah savunmayı denemez. Madenciyle falan oraya alırlar. Evet. Bence bizim şu tarafa atacağımız varil çok daha önemli. Bir buz ruhu. Evet. Ben şuradan giriyorum hocam. Allah'a emanet. Savunsana lan. Ya buna güvenen beynimi de... Yani 3 iksire o roket de değmezdi hocam. Sen beni destekleseydin atağımı daha iyi olabilirdi. Hatta bombadan bile hasar almadılar. Rakipler şu an dalga geçiyor bizimle. Şöyle bir kartopu belki işe yarar yani. Yok, yaramadı. Lanet olsun. İkinci şövalyeyi atmış geri zekalı. Şimdi görüyorum. Allah'ım imdat. Bir silahşör. Ortadan kart basarlarsa savunmayı yaparız. Çok güzel. Yani yapacağımızı biliyordum zaten de bizimki neler yapacak o daha önemli. Bizimki çok kötü oynuyor yalnız. Yani bu maç kazanırsak bir adaletsizlik var demektir. Lan adam gibi oyna lan. Alo. Allah Allah. Nedir bu böyle be? Kendi işini de kendi görüyor. Mutlaka şövalye atıyor. O varlı adamlar yemedi tabii ki yani normal olarak. Tomruğu güzel akıl etti. Ona bir şey demiyorum. Şöyle bir kalenin enerjisi yok. Evet, atacağım kartopuna adam küfrettiyse de bir şey diyemem. Şimdi şunu almayı deneyelim biz. Bizim adam aslında savunmayı sonradan güzel yapmaya başladı. Tamam, güzel güzel.
Hocam sen Goblin fıçısını biraz fazla mı döndürsen lan? Heh evet. Biraz tekrar tekrar. O tomruk yetişmeyene kadar döndür. Şimdi 57 saniye. Şöyle tekrardan bir barbar valli atalım. Şu gebersin. Şöyle bir... Lan o iskeletleri kilitlersin bize adam. Evet gene biz tuttuk şeyi. Yenildik galiba burada, evet. İyi oyun diyor bir de. Sen sürekli fıçı döndürmen gerekirken bir şey yapmadığın için iyi oyundu diyorsun gerizekalı. Bizim kazanacağımız maçı verdik. Heh, orospu çocuğu gülüyor bak, onlar iyi oyundu diyor mu? İsimden zaten gördüm. Oyun başı dedim arkadaşlar. İsim dedim Banzai. Bundan bir bok çıkmaz dedim. Dedim mi demedim mi? Video başında dedim mi demedim mi? Ya sadece tek yapman gereken fıçı döndürmek ya. Şövalye bile atmaması gerekiyor. Ben zaten şövalye atıyorum. Adam her fıçı attığında ben şövalyeyi destekliyorum. Artık adamlar tomruk yetiştiremeyinceye kadar böyle bunun fıçı atması gerekiyor. Amına kodumun cahili yüzünden mesela eğer şu an kupa modunda olsaydık kaybedecektik. Ya hani kızdığım olay şu. Çok böyle göz önünde bir hamle yani. Çok yapılması bariz olan bir hamleyi yapamıyor. Savunmada felaket kulesi zaten iş görmeyeceği belli. Adam domuzcuklarla falan onları geçecek adamlar. Orası belli. Artık bir tacı verdik zaten ama. Ha, en azından biraz fıçı çevir, bir şeyler çevir, kart çevir. Adam savunma yapar diye ben 9 iksire saldırı yapıyorum. Hani akıl eder savunma yapmayı diye. Yok, onu da yapmıyor. Neyse ikinci maça geçtik. Şöyle bir deneyeceğiz. Bir şövalye atalım. Şu evrimler biraz hızlı dönsün. Bunu öldürtmezler bize ya. Kar topu atacaktım ama evet. Gerek de yokmuş zaten. Aslında mega sağlam çalıştı orada. Bir oduncu atalım. Güzel bir varil. Çok iyi. Tamam. Hiç fena değil. Burada sağlam bir atağa gidecekmişiz gibi hissediyorum. Hadi bakalım. Eyvah eyvah. O Pekka'yı nasıl savunacağız ki dönüşümde? Dondurma tarzı bir şey. Kasırga var. Oğlum bu nasıl bir bravo <laughs> diyelim lan. Bu nasıl bir kasırga kullanımı? Bu arada arkadaşlar rakipler belki noob'tur ama bizim kupamıza göre geliyor diye biliyorum. Yani herhalde bunlar 9000 kupadır. Bir bakarız bakalım maç sonu. Düşünsenize arkadan bir yaşlı cadı atı veriyor böyle. Bir buzru. İskelet atma, gerek kalmaz. Lan atma iskelet. Zaten öldüreceğiz onu ya. Boşu boşuna iksir harcama orada. Neyse şövalye atalım. Ben destem dönsün diye bir de elektroyu boş bırakmayalım, evet. Ama elektro iddialı bir kart tabii ki. O önden şovunu yapar. Ben yetiştiremedim ben. Şimdi biraz daha erken atmamız gerekiyordu da iksir yetmiyordu. Oradan Mega Şövalye aslında güzel bir savunma yapar mı? Eyvah eyvah. Silahşör atalım. Atla oraya. Ulan kuleye atlarsın dedik be. Tamam bir tane vur bari de. O da güzel, tamam. Güzel güzel. Hiç fena değil. Özellik basmayı akıl eder mi diye düşündüm. Lan tamam özellik basmadı. Yalnız bu özellik basarsa bizi mahvedecek. Biz bu riski hiç almayalım. Evet. Çok güzel. Açıkçası şu ana kadar lan o nasıl özellik? Bak şu ana kadar iyi geçiyor maç diyecektim.
Oduncuya vurursa kuleye de vuracak. Şöyle bir buz ruhuyla şaşırtalım. Çok iyi. Ben şuradan bir girmeyi deneyeceğim ya. İki tarafı aynı anda tutamazlar. Şöyle bir yarasa balon. Bunlarda kulübe birliği de yok zaten. Güzel. İşte topu orada balonu yine ittirdiğimiz için iş yapıyor. Şu balon ittirme taktiği efsane çalışıyor. Lan biraz oyalansın Valkür içeride. Evet, Valkür'ün orada çatır çutur halletti işini de. Biz sağdan savunmayı yapabilecek miyiz? Adamlar büyüleri de kullanıyorlar artık. Tamam, başka bir şey pek atmaya gerek yok. Topun da biraz canını indirelim orada. Lan Allah kahretmesin. Evet. Tamam sıkıntı yok ya. Şöyle bir kar topu. Güzel. Mega Şövalye aman diyeyim onu öldür lan artık. Tamam biz hiç riske atmayalım durumu. Mega Şövalye hazır öndeyken hemen balonla girelim. Yarasalar dönse gene balonu ittirebilirdik bu arada. Bir varil atalım şöyle. Güzel güzel. İyi oyun diyelim. Buradan zaten yapabilecekleri bir şey kalmadı. Boşuna atıyor şu an. Topu mopu boşuna atıyor aslında. Sen de büyü döndür. Bazı yerler hariç bu üçüncü eşleştiğimiz adam dostumuz olan gene iyi oynadı. İyi oyun diyelim. Adamlar karşı taraf bize toksik yapmıyor ama bizim eleman toksik çıktı bu sefer de. Rakipleri kudurtmaya çalışıyor. Tamam, buraya kadar güzel geldik. Dördüncü maçımızı da bulalım artık. Bu sefer rakipleri fazla aradı yalnız. Çok ilginç. Acaba fazla oynayan yok mu bu modu diyeceğim de insanlar seviyor 2 vs 2 maçlarını, yani oynuyorlardır herhalde. Bol şans diyelim. Bir buz ruhu atalım arkadan. Bizim adamın destesi yalnız güzel bir şeye benziyor. Ama pek bilindik bir deste değil galiba. İnşallah bir tane vurmaz. Çok sinir bozucu olur. Vurdu yani, yapacak bir şey yok, ne diyeyim. Oduncu iyisin lan. Güzel. Yani. Olsun. Bizim adam oradan iyi gitti aslında da. Biz şöyle bir silahşör atmayalım. Çünkü silahşör buraya geldiğinde belki özellik basmayı akıl eder. Tamam, artık basamaz. Özelliği bitti. Şöyle ama erken vur. Ulan ucu ucuna be. Vursa ana kuleyi açtıracaktım. Gerçi buraya da vursa açıyor zaten ama işte şövalyeyi bir tık öne atsak açardı. Bir buz ruhu bırakalım. Bu desteğe de elim alışık değil de bu ara Pekka çok oynadığımız için dedim hani sıkılmışsınızdır artık, Pekka'yı bırakalım en azından. Şimdi o tomruğa sence gerek var mıydı ve kuleye neden vurdurmadın tomruğu ya? Of, bazı şeyleri işte anlamakta zorluk çekiyorum. Bu mini Pekka'ya da gerek yoktu. Topçu kulesi hallederdi. Topçu kulesi onu hallederdi. Sadece bir oduncu atalım.
Bir mızraklı goblin gelebilir ön tarafa. Şöyle deneyelim şansımızı. Yani bir tahmin yaptık en azından. Güzel bir denemeydi. Adamlar yarasaya karşı biraz çaresiz galiba. Kimse kart atmıyor. Adamlar 2x'i bekliyorlar. Evet, sessizliği bizim eleman bozdu. Biz de arkadan bir şövalye bırakalım. Bir buz ruhunu yakın atalım. Ulan Tomruğu biraz bekletip atsa efsane olacaktı da. Şöyle oduncu bir tane vursa yeter. Güzel. Sen buraya savun, ben atağa gideceğim. Tamam, şöyle bir deneyelim. O Valkür bizim... Lan artık atmasaydın onları oğlum ya. Neyse. Yani güzel bir denedik gibiydi de. Özellik şimdi niye basmıyorsun? Ya neyse. Bizimki de tam özellik basması gereken yerde basmadı ya. Tamam, fena değil. Şöyle bu yarasa deneyecek gene. Biz de destekleyelim adamı biraz atağını. Çok güzel. Neden öyle bir kasa? Adamlar bıktı herhalde. Savunma yapmak istemediler. Tamam, güzel. Güzel güzel, iyi. İstesek ikinci tacı da alabilirmişiz bu arada. Aslında sarıyor yani. Son maç atacaktım normalde ama bir maç daha atsak mı acaba? Bir maç daha atalım. Video uzun olsun. Daha 20 dakika olmamıştır herhalde zaten. Güzel, iyi oyun diyelim. Evet, video kaç dakika oldu bilmiyorum ama 20 dakikaya tamamlayalım dedim. Artık son rakibimizi bulup videoyu bitireceğiz. Bol şans diyelim. Bizim adam yaşlı cadılı garip bir deste oynuyor. Ya golem ya iksir golem herhalde ama dikkat etmedim en başta. Şövalye atalım. Destemiz hızlı. Biz kartlarımızı hızlı döndürebiliriz. Adam yaşlı cadıyı direkt böyle göstermek istedi. Çok garip. Hemen bir varil atalım, yapacak bir şey yok. Yani o yaşlı cadıyı pek iyi kullanmadı sanki ama sonradan iyi kullandı. Bu öleceği için bir hata çıkalım. Güzel aslında. Bir buz ruhu. Tamam. Güzel. Çok iyi. Bravo diyelim. Bizim adama çok şaşırdım. Adam efsane oynadı buraya kadar. Yaşlı cadıyı kötü attı falan dedik ama sonradan durumu da toparladı. İyi oyun diyelim. Artık bundan sonra pek çeviremezler. Ha, buraya güzel hasar verdiler de adamların pek oyunculuğu iyi değil galiba. Bizim eleman keşle çıktı arkadan. Destek vereyim diyeceğim. Destek verecek kart da yok yani. Şövalye yarasa oduncu olabilir belki. Biz sol taraftan şövalyeyle çıkalım. Hem de evrim dönsün. Neyse, ben bir emoji atmayayım. Adamlar maçı bırakmışlar. Ben yine böyle bir... Yok, bırakmamışlar. Hiç karşılık vermediler ya. Maçı bıraktılar zannettim. Şaşırdım zaten, hani şu an maçı bırakacak kadar da bir şey yok. Tamam, bir de yarası atalım şöyle. Güzel. Bizim adamlar ne mutlu oldu. Adamlar ne zorbaladı orada.
Yani bu saatten sonra kazanma ihtimalleri kalmadı tabi ama adamlar yine de tamam, bizim kasırga açacak. Gerçi bizim silah şöyle takılmasın da. Heh. Bazen böyle bir kartımıza takıldığı zaman ana kuleyi açmıyor. Tam şuradan vurmaya falan devam ediyor. Ona dikkat etmek lazım. Gerçi alsın şifacı. Kandırayım şifacı alsın diye izleyin şimdi. Evet, gördüğünüz gibi. Biz arkadan şövalyeyle çıkalım. Silahşörü oradan koruyamayız büyük ihtimalle. Sağ taraftan atağımıza biz devam edelim. Güzel. Eleman savunmayı da zaten kuruyor bir yandan. Şöyle bir ilk önce barbar varili, sonra yarasa. Bir kar topu atalım. Güzel. Yani ben kendi tarafımdan iyi bir savunma yaptım. Eyvah eyvah, yalnız bu. Mecbur bir var. Eyvah. Lan aman yani. O bir evrimli iskeleti başımıza bela edecekti. Tamam, şimdi bizim evrimli iskeletlerde sıra. Deneyelim şansımızı. Yani. Olsun, güzel bir denemeydi. Ya şu top her desteğe giriyor ve evrimli top daha gelmedi yani. Yeni sezonda bir de evrimli top gelecek yani yarın. O zaman iyice sıkıntı olacak. Bizimkinde kasırga hala varmış gerçi. Tamam, şöyle iyi oyun deyip rakipleri tebrik ederim. Evet, pardon. Bizim adam da bana kalp atıyor bu arada. Şuna biz de kalp atalım. Tekrar oynama isteği atıyor. Yapacak bir şey yok. Artık videoyu kapatacağız, yeter. Evet arkadaşlar, şimdi bir konuda kısa bir uyarı yapmam lazım. Bizim oynadığımız desteği biz lig yolundan değil de kupa yolu tarafından seçiyoruz. Ve özellikle kule birliğini de buradan değiştirmeyi unutmayın. Yoksa yanlış destelerle girebilirsiniz. Çünkü çoğunluk şey zannediyor. Bu lig yolunda seçtiğimiz desteğiyle bu etkinlik mücadelesine 2 vs 2'ye girdiğimizi düşünüyorsunuz. Öyle değil. Önemli olan kupa yolundaki desteniz. Evet, hem bir farklılık olsun hem de eğlence olsun diye Oduncu Balon destesiyle oynadım. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.